Türkiye'ye paketleyeceğim kuşlar. Şu anda 7 tane var. Bunların içine girecek. Buradan Türkiye'ye gidecek. 7 tane Ulaş ve Uğraş kardeşlere 7 tane kuş gönderiyorum buradan. Bu Delbar erkek. Bu Delbar. Maraton. Ondan sonra. Ops, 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 ops. Bu Andreas Drappa. Annesi Clark, babası Drappa. Andreas Drappa. Günübirlik hızlı kuşlarından. Bu erkek de English, Flor English, Jensen. Bu da Jensen. Flor English ve Jensen. Bunu yeni getirdim Belçika'dan. Bu da kardeşlere gidecek. Bir de burada mavi bir erkeğimiz var. Bu da %100 orijinal Leo Heromas. Bu da Heromas. Leo Heromas. Bu da mavi erkeğimiz. Bunlar Heromaslar dünyaca tanınıyor zaten. Hızlı kuş oldukları biliniyor. Ve burada da dişilerimiz var. Bu da Van de Wegen dişi. Bunun yeğeni Ege Derbi'de As Güvercin'de dördüncü olmuştu. Bunun yeğeni. Bu da Türkiye'ye gidecek. Dişiler arasında. Bir dişimiz de burada. Bunun babasının 3 tane bölge şampiyonluğu var. Maraton ve orta maraton. Bu maraton bir dişi. 2014'ten daha 5 aylık. Bu da kardeşlere gidecek kuşlar arasında. Ve bir tane daha dişimiz var. Onu da hızlı kuşlarımızdan seçtik. Bu da Gerard Kopman. Jensen ve Kopman karışımı.
Bunun tek kanadı sazlıdır. Bu kuşlar bugün akşam yola çıkıyor hayırlısıyla. Bu gördüğünüz kasaların içinde 7 tane hazırladık. Bunları kapatacağız. Hayırlısıyla inşallah sağ salim ulaşırlar. Buradan Türkiye'ye selam.